Teknoloji, yaşamımızı çok daha iyi hale getirecek şekilde dünyayı dönüştürüyor. Şehirler giderek daha akıllı hale geliyor. Artık nesneler başka nesnelerle gerçekten konuşabiliyor. İşlerin daha verimli yürümesini sağlıyorlar ve bu oldukça dikkate değer bir gelişme. Ağlar bugünlerde o kadar güvenli ki insanlar iletişimlerinin kesintiye uğrayacağına dair hiçbir endişe duymuyorlar. Hava durumunda konuşulan bulutlar artık bulut teknolojisiyle çok daha ilgi çekici bir konuşma konusuna dönüşüyor. Tüm bu heyecan verici dönüşümü mümkün kılan bir teknoloji şirketi var. Aslında dünya nüfusunun neredeyse %90'ına hizmet verme kapasitesine sahip ancak siz adını daha önce hiç duymamış olabilirsiniz. Gıdadan hızlı araçlara ve hızlı internete dünyayı etkileyen şirketlerin arkasında biz varız. Biz Ingram Micro'yuz ve bizi nerede bulacağınıza şaşırabilirsiniz. Çünkü biz her yerdeyiz. Hayatın daha hızlı normale dönmesini sağlamak için varız. Mükemmel bir yaşam deneyimi yaratmak için varız. Yeni nesil ürünlerin mümkün olduğunca sorunsuz çalışmasına yardımcı oluyoruz. Size başarılı çözümler sunan şirketlere arka planda her tür desteği biz sağlıyoruz. Bugünün teknolojisini keyifle yarına taşıyoruz. Ve buna bağlı eğitim olanaklarını herkese açık hale getiriyoruz. Dünyanın en büyük markalarının arkasındaki şirket biziz. Siz geleceğe dair olacakları hayal etmeye devam ederken biz onları gerçekleştirmek için her gün çalışıyoruz. Ve Ingram Micro olarak ihtiyacınız olan her an yanınızda olacağımızın garantisini veriyoruz.